Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün elektrikli araçlarla ilgili çok merak edilen şeyler var. İlk defa yeni araç alan arkadaşlar var. Onların da YouTube'da çok fazla sorular soruyorlar. İşte biz ilk defa bu aracı alacağız. Bu aracı nasıl kullanacağız falan diye merak ediyorlar. Nelere dikkat etmemiz lazım? Bunlarla ilgili detaylı video yapar mısınız diye çok soranlar vardı. Şu an kameradaki Dinçer Karadayı arkadaşımız da aynı şekilde. Ona da bayağı soranlar varmış.
Ne haber abi, nasılsın?
Vallahi teşekkür ederim Dinçer. Yani YouTube'da bize bu konuda çok sorular geliyor.
Çok soru geliyor.
Bu aracı ilk defa alanlar, evet.
Nasıl kullanacağız? Evet. Nelere dikkat edeceğiz?
Evet.
Kullanımda nelere dikkat edeceğiz? İlk alırken nelere dikkat etmemiz lazım?
Öncelikle arkadaşlar bu tarz bir araç alıyorsanız, elektrikli bir araç, yani bunlar maalesef ki genelde toplaması bayilerde yapılıyor. Bayilerde yapıldığı için de yani çok profesyonel olarak toplanmıyor. İşte mesela civataları falan oluyor, gevşek oluyor. El freni mesela ayarsız oluyor. Bunlara dikkat etmek lazım. Alırken bunları test edin, deneyin, öyle alın. Mesela bak şimdi burada civatalar var. Tabii bu şey olduğu için bundan gözükmüyor da şu bijonlar falan var mesela. Ondan sonra altında ön takımda mesela rot başları falan var. Hatta bak şuradan gözüküyor şöyle. Dinçer oradan çekersen.
Evet abi, şurada görüyorum.
Şurada hemen bir rot başı var. Bakın arkadaşlar mesela bunlar dikkat edilmesi gereken yerler, özellikle şu ön takımın bağlı olduğu noktalar.
Çok önemli. Çok önemli.
Bak altta şurada şeyler var mesela bak. Evet. Bu vidalara, somunlara, bunlara hepsine dikkat etmek lazım. Bunlara dikkat etmezseniz arkadaşlar maalesef ki yollarda sıkıntı yaşayabilirsiniz. Ben mesela bu aracı ilk aldığım zamanlarda şu tekerlek yerinden çıktı benim. Yani daha doğrusu alt tarafı tutuyordu, üst tarafı böyle yattı, yan yattı.
Oo.
Yan yatınca da maalesef ki <laughs> otoparktan çıkmadan kaldık. Allah'tan yolda olmadı. Yolda olsaydı bayağı bir sıkıntı olurdu.
Rotu mu çıktı?
Evet, tekerlek rot başı çıkmıştı.
Rot başı çıktı değil mi abi?
Evet, zaten sen de Dinçer sana da söylemiştim, hatırlıyorsun değil mi?
Evet. Ben de çok korkuyordum benimki de çıkar mı diye.
<laughs> Evet.
<laughs> Evet.
Hatta bana ya benimki de çıkar mı kontrol edelim falan.
Vallahi çok korkuyordum ya.
Birkaç sefer hatta baktıydık birkaç yerde.
Doğru.
De işte onlar sonradan da gevşiyor diyorlar ama ben sıktım. Hala kullanıyorum arkadaşlar. 2 sene oldu ve gevşemedi. Demek ki baştan, değil mi Dinçer?
Baştan problem vardı. Montaj problemi vardı abi demek ki. Yani montajda ya kesinlikle düzgün sıkılmadı. Parçada kırılmamıştı zaten. Sadece yerinden çıkmıştı benim bildiğim.
Ha, somunu yerinden çıkmıştı. Aynen.
Çok doğru.
Somunu yerinden çıkmıştı.
Evet.
Ondan sonra somunu sıktım. Hala biniyorum.
Hala biniyorsun.
Evet.
İşte dediğim gibi abi, bunun montajları falan burada yapıldığı için, yani yapan arkadaş da o an dikkat etmediği için maalesef böyle problemler yaşanabiliyor.
Bayilerde evet. Aynen. Bir de dikkat etmemiz gereken önemli konu bunlardaki akü kabloları. Yani akü kutup başlarına bağlanan kablolar var. Bunlar eğer gevşek olursa maalesef ki yolda diyelim ki gidiyorsunuz, gaza bastınız veya yokuşa geldiniz. Araç birazcık fazla akım çekmeye başladığı zaman bu bağlantı noktaları maalesef ki ark yapıyor, ısınıyor ve yanma başlıyor. Zaten bir koku aldığınız anda, hani yanık kokusu aldığınız zaman, kablo kokusunu zaten çoğu insan bilir. Kablo kokusu aldığınız zaman hemen durun, kabloları kontrol edin arkadaşlar.
Çok önemli abi gerçekten.
Evet. Benim arabada zaten şey var.
Abi. Senin arabada hazır LiFePO'lar varken.
LiFePO var. Şöyle gösterelim. Benim arabada LiFePO var.
Bakın arkadaşlar, buyurun. Burada.
Ben bağlantı yerlerini falan kontrol ediyorum. Zaten kabloları benim öbür tarafta. Şurada zaten sigortası var, şarj yeri var. Zaten bunları mesela şarja takıyorum, kontrol ediyorum ama şu anda havalar sıcak olduğu için mesela ben dikkat ediyorum. Şarj biraz kablolar ısınıyor çünkü benim araba birazcık Normale göre daha hızlı şarj oluyor. Önceden 60 amper akü vardı. 8 saatte şarj oluyordu. Şimdi 100 amper var ama 5 saatte şarj oluyor. Yani onun aşağı yukarı 4 katı daha kuvvetli şarj aleti var. Ondan dolayı. Ha bir de şarj demişken mesela söyleyelim. Bu araçları şarj ediyorsanız arkadaşlar evinizdeki bu arabalar şarjına kullandığınız tesisatın en az 2,5'luk bir kablo olması lazım ki şarjını kaldırsın.
Tabii. Mesela abi prizlerinin evdeki yaptıkları prizlerin kablolarının falan da böyle yeni olması lazım. Sağlam olması lazım. Dediğimiz gibi prizden en az bir 2,5'luk kablolar geliyor diye biliyorum.
Aynen.
Onun olması lazım. Mesela bir uzatma kullanacaksınız. O uzatmanın mesela kauçuğunun güzel olması gerekiyor. Bak abi, paket servisi yapan arkadaşın elektrikli bisikleti.
Evet, bir tane bayan bakın mesela gidiyor bisikletle.
Evet, gidiyor. <laughs>
Yani günümüzde arkadaşlar özellikle İstanbul'da az önce de demiştik. Seni videoda mı dedik yoksa Dinçer?
Evet, benim videoda dedik abi.
<laughs> Bu videoda söylemedik. Şu yani bayağı insanlar şu anda mesela Kadıköy, Beşiktaş işte ne bileyim kalabalık olan yerlerde şehir içinde genellikle şu anda elektrikli bisikletleri tercih ediyorlar. Hem daha uygun fiyatlı hem de kullanım maliyeti daha düşük.
Çok güzel.
Ondan dolayı bir de motorla falan trafiğe kapalı olan yerler var. Motorla girdiğin zaman hemen polis çeviriyor. Sivil polisler de var. Onlar da çeviriyor ve cezayı da basıyorlar. Ama bisiklet olursa genelde izin veriyorlar arkadaşlar.
Harika.
Bir de bayanlar da kullanıyor mesela, değil mi?
Tabii tabii tabii, kesinlikle abi.
Onlar da az önce geçen de bayandı.
Bayandı.
Paket dağıtım yapıyor.
Paket yapıyor, çok güzel.
Evet, genelde günlükte 2000 lira, 3000 liraya kadar para kazananlar var yani.
Bu tarz elektrikli skuterlar alıp taşımacılık yapanlar mesela Trendyol Go olsun, işte Amazon vesaire bütün o tarz firmalarda hizmet verebilirler.
Çok çok firmalarda var ya.
Onlarla çalışabilirler.
Evet. Tabii.
O bölge içinde o elektrikli bisikletle çok rahat. Zaten onun da menzili şöyle bir 50-60 kilometre olsa var ya, o menzili bitiremezsin bile belki bir günde.
Aynen. Şöyle bir önemli konu daha var. Mesela bu tarz bir araç aldınız, elektrikli bir araç aldınız. Yeni alan arkadaşlar çok fazla bilmiyorlar maalesef ki. Gidiyorlar su birikintisinin içine giriyorlar. Bu arabalarla yağmurda kullanabilirsiniz. Yani ben de bu arabayı niye aldım? Yağmurda mesela motoru da var bende, araba da var. Ama ben genelde kışın yağmurlu havalarda falan bunu kullanıyorum. Çünkü yağmurda buna biliyorum. Ama ne yapıyorum? Bir su birikintisinin içine girmiyorum. Su birikintisine girmeden devam ediyorum. Bu motor böyle dışarıda yani bunların su almadığını söylüyorlar. Tabii ki çok suya dayanıklı değil.
Yok.
Su sıçramalarına dayanıklı. Yani su birikintisine girdiğiniz zaman tabii ki havuz gibi şeyin içine sokarsanız bu alır.
Bence de. Kesinlikle. Sorun yaşarsınız.
Ama hiç suyun etkilemediği motorlar da var. Onlar farklı. Bunlardan değil yani.
Üst düzey araçlar onlar.
Tabii tabii onlar üst düzey araçlar. Suyun içine sokuyor adam. Suyun içinde motoru çalıştırıyor mesela.
Çok doğru. O yüzden su birikintilerinden geçerken çok yavaş geçeceğiz.
Aynen abicim. Yani şu kontağı kapatalım istersen reis.
Kapatalım abi.
He.
<laughs> Senin pilleri bitirmeyelim.
Yok, piller bitmez benim hacı, 100 amper ya.
<laughs> 100 amper değil mi?
<laughs> Aa, tabii.
Ay, süper rahatsın ha.
Bu arada arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Bu arabada Enes arkadaşımızın, Enes Umur aracında 100 amper de Yedek pil var. Az önce gelirken yolda kalmamıza rağmen ne yaptık? Hemen ikinci pile geçtik. Şu sigortayı açtık. Şu kabloyu ayırdık önce. Bu kabloyu ayırdıktan sonra şu sigortayı bağladık. Açtık. Sigortayı açınca şu an görünen buradaki bataryaya geçti araç. Yani bu da 100 amper LiPo pil var burada koltuğun altında. Onunla da bir 100 kilometre civarı yol yapabiliyor. Yani yolda kalmamış olduk. Yeni araç alan arkadaşlar hani haberi olsun. Eğer araçlarınızın menzili az gelirse böyle bir pil yaptırabilirsiniz. Menziliniz artar. Zaten ben de az önce gösterdim. LiPo pil taktım. Dinçer'de de aynı araçtan vardı.
Benim kanalda da var abi biliyorsun.
Evet.
LiFePO4 pillerle ilgili pile geçiş süreci, işte kabloların güçlendirilmesi vesaire. Bunları merak eden arkadaşlar kanallarımızda da bu tarz videoları bulabilirler.
Dinçer aracının menzilini arttırdı ama az geldi. En sonunda gitti arabayı değiştirdi. <laughs> O da az geldi. Bir de ERS taktırdı. Şimdi kendisinde Rainbow RV10 var. Ha burada değil pardon. <laughs> Az daha arabayı gösterecektim <laughs> ama olmayan araba. Çünkü benim arabayla Dinçer geldi. Ben de Enes'in arabayla geldim.
Abi özlemişiz vallahi ya Regal'i kullanmayı, güzel oldu.
Ha. <laughs> Evet, frenleri diyorsun.
Abi ilk başta frenler biraz daha çok iyi tutmuyor gibi geldi ama sonra alıştıkça daha iyi adapte oldum.
<laughs> Kereste gibi. Arada tren de habire geçiyor buradan. Tren de.
Evet, burada biraz tren yolu.
Vallahi billahi. Biz de trene bakıyoruz şey gibi.
<laughs>
<laughs>
Abi ilk başta frenler tabii bana diğer RV10'a göre daha tutmuyor gibi geldi ama tabii buna da alışıyorsun sonuçta.
Tabii. Yani arkadaşlar mesela böyle bir araç aldınız. Bunların şanzımanına da bakın. Yağ kaçağı falan olabilir. Az önce biz baktık. Benim aracın şanzımanında maalesef ki yağ kaçağı var. Kaçırıyor yani. Alındığından beri kaçırıyor. Bu sıfır aldığınız zaman da maalesef ki bazılarını da kaçırıyor. Hani kaçmıyor diyen çok nadir yani. Ben görmedim.
Benim Regal Raptor'da ben hiç kaçırma ile ilgili bir sorun yaşamadım. Ben de öyle bir problem olmadı.
İşte Dinçer'in dediği gibi kaçırmayanlar da çok nadir. Bir de Regal Raptor alırsanız hani veya herhangi bir elektrikli araç alırsanız bu araçlarda fren switchleri var. Maalesef ki bazılarının ki böyle dışarıda oluyor. Onlara dikkat etmek lazım.
Sen içeri aldırmıştın değil mi abi? Almıştın.
Daha almadım aslında da onu ben bir koruma yaptım ona. Öyle şu anda mesela suyun içine girersen alır ama su sıçramayla şu anda kolay kolay almayacak şekilde.
Süper. Ben de koruma yaptım. Çok güzel.
Yani ondan dolayı da ben şu an sıkıntı yaşamıyorum.
Çünkü o su aldığı zaman arkadaşlar el freni çekikmiş gibi hissediyor. O yüzden de şey yapmıyor.
Aynen.
Araç hareket etmiyor.
Az önce pilden bahsettik. Enes'in aracından da bahsettik de arkadaşlar. LiPo pil veya lityum pil yaptırmak isterseniz Enes arkadaşımız da LiPo pil, lityum pil falan yapıyor. Haberiniz olsun. Onun telefon numarasını da koyarım. Eğer aracına pil yaptırmak isteyen olursa bu tarz araçların hepsine pil yapıyor. Yani elektrikten scooter da olsa fark etmiyor. Onlara da yapıyor. Yaptırmak isteyen, menzilini arttırmak isteyen olursa yaptırabilirler. Aynı zamanda bu jel akülere göre bunların lityum aküler veya LiPo aküler daha performanslı olarak çalışıyor. Bir de arkadaşlar diyelim ki böyle bir araç aldınız, yeni aldınız. Bu araçlarda dikkat etmeniz gereken şeylerden bir tanesi lambalarımız, sinyallerimiz, ondan sonra fren lambaları, stop lambaları falan. Onlar çalışıyor mu? Göstergeler çalışıyor mu? Bu arabalarda işte düğmeler var, fan var, filan var. Şurada bakın direksiyon hemen şurasında şey var. Gördüğünüz gibi dörtlü lambası var. Bunlar Kalorifer düğmesi falan var. Bu arabada yok da. İstersen bizim arabaya gösterelim hemen.
Gösterelim abi.
Şöyle kontağı çevirdiğiniz zaman zaten göstergeler çalışıyor arkadaşlar. Bu ileri düğmesi, geri düğmesi. Bakın geriye aldığınız zaman böyle dıt dıt ötüyor zaten. Buradan geriye geçtiğini anlıyorsunuz. Bu geri ileri geri düğmeleri de çabuk bozuluyor. Benim normalde ileri geri düğmesi bunun gibiydi. Sonradan bunu taktık biz.
Bu çok şekil olmuş yalnız abi ha.
Ha, bu daha iyi, daha güzel durdu.
Vallahi kıskandım.
<laughs> Dinçer'in araba dursaydı ona da takardık.
<laughs> Takardık abi ya vallahi.
İşte burada zaten far düğmemiz var. Şurada bir fan düğmemiz var. Şöyle yapayım gözüksün. Şunu da sola sinyal vereyim.
Evet arkadaşlar.
Şurada ha bak mesela bak sinyalimiz yanıyor mesela, değil mi? Bunlara dikkat edeceksiniz. Sağ sol sinyallerimiz çalışıyor mu, çalışmıyor mu? Ondan sonra buna aşağıya bastığınız zaman ısıtmalı bu. Şey pardon, bu altta bak air yazıyor. Bu normal hava üflüyor.
Havalandırma.
Üstte de heat yazıyor. Yani ısıtma. Bu da böyle bastığınız zaman ısıtma. Burayı açtığınız zaman sıcak hava gelmesi lazım arkadaşlar. Sıcak hava gelmiyorsa ısıtma yapmıyor. Belki fan bile çalışmayabilir. Hiçbir şey çalışmayabilir. O da olabilir. Yani bunlara dikkat etmek lazım yani.
Şurada şunun kapakları falan takılabilir.
Evet, mesela suya girdiğin zaman bunlar işte bozulabilir.
Şunların. Hı.
Onlara dikkat etmek lazım.
Bozulabilir çünkü rulmanların içine su girebiliyor abi.
Evet.
O yüzden buna bir kapak iyi olurdu mesela.
Aynen.
Güzel olurdu.
Normalde bunların orijinal kapakları var ama satıcılar bunları herhalde Çin'den ucuza getirmek için kaldırdılar herhalde.
Evet. Ben aldığımda araba Regal Raptor vardı üstünde ama evet.
Ha, seninkinde vardı da ilk önce gelenlerde vardı.
Hepsinde olmuyor.
Sonradan gelenleri biraz daha ucuza mal etmek için herhalde iptal ettiler.
Doğru. <laughs> Ondan bile çalıyorlar abi ya.
Aynen.
<laughs> Vallahi şaka gibi ya.
Aynen öyle ve maalesef. Bir de arkadaşlar bakın bu elektrikli 3 tekerlekli yük taşıyan araçlarda özellikle dikkat edilmesi gereken şey böyle takviye kolu var. Bu araç yolda giderken değil, hareket halindeyken değil, durduktan sonra bunu kaldırıyorsunuz.
O çok önemli.
Aracı takviyeye geçiriyorsunuz. Ondan sonra kalkıp devam ediyorsunuz. Ama diyelim ki yokuş aşağı ineceksiniz. Gene takviyede de inebilirsiniz. Diyelim ki yükünüzü boşalttınız. Düz yolda gidiyorsunuz. Takviyede gitmeyin. Aracınız daha çok enerji harcayacak. Daha çok yani motor diyelim ki yani tabii ki sonuçta 5 kilometre yol yapacağına 15 kilometre yol yapmış gibi gidecek yani araba.
Hem zarar veriyor diyorlar abi şeye. Araca aksamına. Doğru. Dişlere falan zarar verebilir diyorlar.
He. Düz yolda gidiyorsanız zaten bunu indirin, takviyenizi indirin, normal bir şekilde gidin ama aracınızda yük var, yokuşa geldiniz, araba zorlanıyor.
Tabii. Zorlanıyor o zaman.
Motora zarar vermemek için bunu kaldıracaksınız. Ama Dinçer'in dediği gibi de bunu kalkıp da boş yolda da sürekli takviyeyle giderseniz o da zarar yani.
Bence de. Kesinlikle gidilmemesi gerekiyor. Sadece yokuş yukarı çıkamadığınız yerlerde aracı durdurup ondan sonra takviyeyi alıp yokuşu çıkmak.
Aynen öyle arkadaşlar, Dinçer'in dediği gibi.
Bu kadar basit. Aynen öyle. <laughs> Estağfurullah abi, rica ederim.
Dinçer tecrübesiyle konuşuyor arkadaşlar, boşuna konuşmuyor.
<laughs>
<laughs> İlk defa yeni araç alanlar için elimizden geldiğince bu detaylı bilgiler vermeye çalıştık. Evet.
Araçlarınız hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar bu arada.
Biraz da muhabbet ettik. Evet. Yeni araç.
Yaz sezonu açıldı çünkü abi artık güzel sayfiye yerlerinde özellikle bu üç tekerlekli kapalı tenteli skuterlar falan bayağı revaçta.
Evet. Aynen aynen. Çok alanlar var. Bir de şimdi her geçen gün yeni modeller çıkıyor. Çok güzel modeller çıkıyor.
Çıkıyor. Tabii tabii.
Biz de görüyoruz, hayran kalıyoruz. Yani eskiden mesela 4 kişilik yoktu. Şimdi 4 kişilik olanlar da var artık yani.
Var.
Üstü de kapalı. Yani arkadaşlar yeni araç alanlara hayırlı olsun. Almayı düşünenlere de şimdiden hayırlı olsun, değil mi?
Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Kesinlikle.
Onun haricinde gene elektrikli araçlarla ilgili merak ettiğiniz şeyler varsa Dinçer'in de kanalında bakabilirsiniz.
Yorumlarda.
Benim kanalımda da bakabilirsiniz. Yorumlara da yazarsanız Dinçer'e de yazabilirsiniz. Bana da yazabilirsiniz. Elimizden geldiğince bütün sorularınıza cevap vermeye çalışırız. Bazen görmüyoruz şeyleri, yorumları falan ama çünkü evet çok yorum geliyor.
Evet, bazı hepsine yetişemiyoruz abi. Çünkü biz de arkadaşlar sürekli çalışan insanlar olduğumuz için inanın her zaman bütün yorumlara vesaire anında cevap verme imkanımız olmuyor.
Aynen. Hatta ben çalışmıyordum. Ben de bu ara işe başladım. Birkaç ay daha çalışacağım.
Evet, sen de başladın. <laughs> Video çekemiyoruz adamla arkadaşlar.
Vallahi çekemiyoruz arkadaşlar yani.
Çık, bırak işi. <laughs>
Yani inşallah birkaç ay sonra tekrar videoları birazcık daha arttıracağız. Devam edeceğiz. Evet arkadaşlar.
Evet, yeni modellerle, yeni çıkacak modellerle değil mi?
Evet.
Bir de arkadaşların aklına takılan soruları falan hepsini inşallah onlarla ilgili bir video yapabiliriz.
Aynen. Tabii kafanıza takılan şeyler varsa gene yorumlara yazın arkadaşlar. Elimizden geldiğince hani biz de bildiğimiz kadarıyla bizim de eksiklerimiz olabilir.
Evet.
Yani eksiğimizde yanlışımız varsa onları da siz yorumlara yazıp düzeltebilirsiniz.
Evet. Bir de arkadaşlar lütfen ne olur kanallarımıza abone olun. Bakın Mehmet abimin kanalı Mehmet BALON 58, bir de benim kanalım Dinçer Karadayı.
Evet.
Vallahi sizler için o kadar emek veriyoruz. Şimdi kanalımızın da belli bir seviyeye gelmesi için bu tarz içeriklerde abonelik, beğeni çok önemli. Bu konuda bize destek olursanız çok seviniriz.
Evet arkadaşlar. Yorumlarla, aboneliklerinizle bize destek verebilirsiniz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Sağ olun. Hoşça kalın.